Kadrajdan herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz genç bir yönetmen. Kendisi aynı zamanda bir gazeteci. Atıf Yılmaz röportajlarını derleyerek rejisör Atıf Yılmaz kitabını hazırlayan Son Oyun ve Nora filmlerinin yönetmeni Müjde Arslan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mardin'de başlayan ve İstanbul'a uzanan bir yaşam sizin yaşamınız. Dicle Üniversitesi'nde biyoloji bölümünü bitirdikten sonra Marmara Üniversitesi'nde sinema üzerine yüksek lisans yaptınız. Nasıl oldu İstanbul'a geliş öykünüzü ve sinemaya başlamanızı anlatır mısınız biraz?
Aslında yani sinema hayatıma çok genç bir yaşta girmedi. Ben ilk sinema gidişim de on yedi yaşında üniversiteye gitmemle başladım. Ama hayatımda ki hani bir dönemeç olarak üniversiteye girişim gösterilebilir. Çünkü Mardin'de, e, Mardin'de bir köyde doğdum ve hani orada yani birçok kadına sunulan şartlarla karşı karşıyaydım. Ama galiba hani çok küçük yaştan itibaren ben bunu çok kabul etmiyordum ve başka bir şey olacaktı. Hani bunun işte bir anlatım, bir ifade dili arıyordum. Ve ben bir varoluş gerçekleştirmeliydim. Ee, üniversite, yani bu sebeple herhangi bir bölüm, yani hiç orada aslında hani sinema mı başka, on yedi yaşında üniversiteye gittim ve aslında ilk o zaman e, yaptığım ilk şey galiba e, ailemi bir yerde bırakmak oldu. Çünkü hani zor bir yolculuk olacaktı. Bunu biliyordum ama e, tek başıma yürümem gerekiyordu bir süre. E, Diyarbakır'da e, gazetecilik. Ben şimdi biyoloji okurken hiç biyolojiyle ilgili bir şeyle uğraşmıyordum. Zaten okulda çok böyle uzun yıllar sürdü bitmesi. E, fotoğraf çekmeye başladım. E, zaten çok küçük yaştan itibaren yazmaya başlamıştım. E, gazetecilikle birlikte bunlar aslında daha böyle sistemli ve e, programlı bir hale geldi. Çünkü o zaman hani gazeteci, gazeteci olmayı arzuluyordum ve gazeteci olmak hiç de öyle kolay bir şey değildi. E, sonrasında e, iki bin bir yılında e, İstanbul'a geldim. E, İstanbul'a geldikten sonra hani gazetecilikten de istediğim aslında kültür sanat alanında tiyatro haberleri yaparak başladım.
Hı hı.
E, ve son beş yılda da sinema alanında yazıyorum. Ama tabii bu hani bu adımlar yavaş yavaş beni sinemaya getiriyordu. Ve hani bu çok gizli bir süreç olarak kendisini hani bir gün e, hiç fark, hiç engel olamadığım, farkına varmadığım bir sinema içgüdüsü olarak kendini gösterdi. Ve artık etrafındaki insanlar bile gidip bu filmi çekmelisin, <laughs> artık bu senaryoyu filme aktarmalısın diyorlardı. Ve Son Oyun böyle oldu. Son Oyun iki bin altı yılı Şubat ayında çok özverili, yani çok cesaret veren ve hakikaten hani onlar olmasaydı yapamayacağım türünden yakın arkadaşların destekleriyle gerçekleşti. E, iki yaşlı adamın hikayesiydi. Bu ve aslında onları gördüğüm anda bu, bu film vardı, bu film yaşıyordu. Hani bir gazeteci gibiydim sadece.
Hı hı.
Yani gidip onları görmüştüm ve artık onlardan haberdardım. Başka insanların da haberdar olması gerekiyordu sanki. E, sonrasında evet, filmden sonra sinema okumaya başladım.
Kuram ve teoriyle bunu desteklemek gerekiyordu. E, şu anda da hani böyle tekrardan tekrar tekrar başa dönüp e, şimdi ne olacak diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten hani sinema e, hani söylemi zor ve çok uzun çaba, çok uzun yıllar gerektiren bir alan. Şimdilik evet, başındayız daha.
Son oyunun çalışmalarına nasıl başladınız? Senaryosunu siz yazdınız. Ee, kaç gün sürdü çekimler?
Çek, çekimler iki gün sürdü. Aslında işin en kolay yanı çekimlerdi. Çekimlerden önce her şey çok daha çok zordu çünkü. İlk olarak e, bu filmi aslında bir ay öncesinden hani çek, karar verişim ve çekim arasında bir aylık bir süre geçti. İlk gördüğüm şey, iki yaşlı adam el ele tutuşmuş bir tepeye doğru yürüyorlardı. E, ama hani nereden geldiklerini, nereye gittiklerini bilmiyordum. Ama bu mü- müthiş bir e, müthiş bir metin vardı orada. Yani oraya bir kitap bile yazabilirdim. Ve bu hani bu duygu yoğunluğuyla hakikaten hani bir, e, bir acı, bir kıvranışla günler geçti. Yani sürekli birilerinin hani bir şeyler oluyor. Ya bir şeyler oluyordu bende. Hani farkına varmadığım, böyle işte beni uyutmayan, şey yapmayan bir aşk gibi bir şey. Bunu hani bu artık kendi dışa vurmalıydı. Sonra işte bu senaryoda kendini gösterdi. Evet, bir, bir evleri vardı, bir yere gidiyorlardı, bir sonu vardı. Bir şey anlatıyordu yani. Onlar bana bir şeyler söylüyordu. E, sonrasında oyuncuları bulmak, mekanları bulmak e, zaman aldı ve ve tabii ki hani yapım koşulları çok kolay değildi ama galiba hani bir şeye karar verdiğinizde ve artık hani onu yapacağına, yapacağınıza inandığınızda hiçbir şey engel olmuyor. Her şey bir e, tetikleyici güce dönüşebiliyor.
Peki o e, iki yaşlı adam gördüm el ele yürüyen dediniz. Filmde oynayan oyuncular değil bunlar.
Hayır değildi ama belki de onlardı.
Peki nereye gittiklerini e, filmde satranç oynamaya gidiyorlar bu iki yaşlı adam.
Aslında mekan duygusu filmde hani böyle çok hani üzerinde durdum, hani kimilerinin hissettiği, kimilerin belki gözünden kaçtığı bir şey ama bir böyle bir e, orası neresi bilmiyoruz aslında.
Hı hı.
Hani böyle hayali bir yer, herkesin gitmek istediği yer aslında.
Hı
Belki de benim İstanbul'a geldiğimde kaçmak istediğim yer. Çünkü bir, bir, bir şehir, şehir duygusuyla ilk kez İstanbul'da karşılaştım büyük şehir. Hakikaten o çatışmayı, o yalnızlığı, o böyle hani hani hayatın ne kadar garip bir şey olduğunu burada gördüm. Yani çok daha basit bir şeydi Mardin'de hayat. Diyarbakır'da da öyle. Hani herkes birbirini mutlu etmek isterdi ya da herkes hani bir, hakikaten hani bir şey olsa da yardımcı olsak birbirimize, birbirimizi göstersek ne kadar iyi olduğumuzu diye düşünürken burada çok başka bir dünyayla karşılaştım ve bunun aslında kızgınlığının ve kırgınlığının da bir ürünüydü bu film.
hı.
Çünkü onlar evet kentten kaçıyorlar. Çünkü kentte yaşam onlara göre değil. Kentte çok zor yaşıyorlar.
Hı hı.
Yani yaşlılar için biraz daha farklı durum.
Nasıl buldunuz oyuncuları? Nasıl karar verdiniz?
Ee, orası çok keyifli oldu. Çünkü iki tane evimiz vardı.
E, mekanlarımız vardı ama iki tane oyuncumuz yoktu ama onların bir yerde olduğunu, yani şu sokağın geçince ya da şu kahvede oturunca bulacağımızı biliyorduk. Ama bu günler sürdü. Yani her defasında gidip uygunsuzlukla bulamadık yani bu film çekilmeyecekti bu durumda. Ta ki bir gün biz e, kahveye gittiğimizde e, içeriye çok ilginç bir şekilde hani sanki hani hakikaten bu tür anları ben böyle çok önemserim ve çok böyle bir daha hani çok az yaşanır anlardır. E, Hasan Günyar filmin oyuncusu, filmde hani ölen e, karakteri oynayan e, içeri girdi.
Hı hı.
Ama o kadar yavaş böyle süzülen bir ışıkla girdi ki yüzünde ölüm vardı. Hani bu böyle her zaman görebileceğiniz, her zaman bu oydu yani, başka hiç kimse değildi. O anda dünyadaki hiç kimse de ondan daha iyi ve daha e, yani bizim için yakın durmuyordu. Hemen karşısına geçip şey yaptım, biraz oturalım istedim. Oturduk, ona anlattık, işte filmimiz var. İlk önce biraz böyle şey davrandı, hani bunun çok kendisi için uygun olmadığını, çok yaşlı olduğunu, hareket edemediğini söyledi. İkna ettik. Hani biraz böyle belki kandırdık da aslında, hani çok az şuradan şuraya yürüyeceksiniz gibisinden. Sonra o bizim çok istediğimizi gördüğünde, ya siz ne kadar çok istiyorsunuz <laughs> durup durup. Sonra e, evet e, karar, yani bizimle olmaya karar verdi. Tabii çekimden bir gün önce vazgeçti. Tekrardan onu aynı şekilde karar vermemiz gerekti. Hasan amca hakikaten hani filmde, yani filmin yükü onların omuzlarında ve hakikaten eğer bu film hani sevilmişse, kimi yerlerde böyle kimi insanlar bu filmi kabul etmişse bir film olarak ve ödül vermişse, e, kesinlikle Hasan Günyar'ın ve Ciğerci'nin, e, İlyas Bestan'ın müthiş katkıları var.
Hı hı.
Yani onların filmi çünkü. Ve Hasan Günyar bu arada filmden e, kısa bir süre sonra, hakikaten birkaç hafta sonra vefat etti. Ama bu, hani bunu böyle öğrendiğinde artık hani film bir belgeye mi, film çok başka bir şeye dönüşüyor orada.
Kameraya alışkın olmayan insanları yönetmek, daha önce oyunculuk deneyimi olmayan insanları, özellikle iki yaşlı insanı yönetmek nasıl bir duygu?
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar zorlandınız?
Ya, e, onlara bir şey anlatmamaya karar verdik. Çünkü bir şey anlatmaya karar verdiğinde onlar oyuncu değillerdi. Yani şunu yapın dediğinizde asla yapacak insanlar değillerdi.
Hı hı.
Bu yüzden hani kendi hikayeleriydi ve olabildiğince serbest bıraktık. Hatta ben hani kimi yerlerde bir mesafeyi korumaya ve hiçbir zaman hani çok böyle e, mesela bütün hikayeyi anlatmamaya, onlar hani bu, bu, bunun bir film olduğunu hissettirmemeye gayret gösterdim.
Hı hı.
Yani evet buradan buraya gidiliyordu. Onlar mesela bir bekleyiş varsa onları hakikaten orada bekletiyorduk. Ve hani kamera belli bir mesafeden onların o duygularını beş saniye sonra ne olacağını, on saniye sonra ne olacağını, yirmi saniye sonra ne olacağını deneyimliyordu. Biz onu deneyimliyorduk. Ve hani film, filmi izlerken hani bu fark edilecektir. Ee, belki hani bir insan beklerken ne yapar? Bir oyuncu için bunu çok şey bir deneyimdir. Onlar hani bunun çok daha fazlasını yapıyorlardı.
Hı hı.
Hani sen işte dizini Yani dizini şöyle yap ya da elini böyle yap demeden hani o bir bekleyiş duygusunu tattıklarında doğal tepkileri çok iyi ve hani amatör oyuncu olmalarının da büyük faydası yani oldu.
Doğal tepkileri. Hı hı.
Ben şahsen profesyonel bir oyuncuyla çalışmaya şu an korkuyorum. Yani çünkü bir kırılması gereken bir sınır var ve hani henüz o deneyime sahip değilim yani bir oyuncuyla çalışmak için.
Hı hı. Ödüllü bir film.